Gazi Uzay İstikbal Roket Takımı algoritma testi. Ana aviyonimiz verilerini yer istasyonuna iletmekte. Vakum cihazımızı çalıştırıyoruz. Gerekli eğimi veriyoruz. Birinci ayrılmamız gerçekleşti. İkinci ayrılmamız gerçekleşti. Düşüşü algıladık. Ve buzzer'ımız aktifleşti. Testimiz başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Gazi Uzay İstikbal Roket Takımı kart fonksiyonellik testi. Şu anda tüm verilerimiz yer istasyonuna iletilmektedir. Gyro sensör verilerimizin yanı sıra G P S ve basınç sensör verilerimiz iletilmekte ve işlenmektedir. Kartımız tüm fonksiyonlarını başarılı bir şekilde yerine getirmektedir. Gazi Uzay İstikbal Roket Takımı iletişim testi. Aviyonik sistemimizden yer istasyonumuza verilerimiz başarılı bir şekilde aktarılıyor. Sistemimizi kapatıyoruz. Sistem aktif bir şekilde arkadaşlarımız arabaya biniyor ve biz de yukarıya doğru çıkıyoruz. Zirveye ulaştık. Verilerimiz hala aktif bir şekilde gelmekte ve aramızdaki mesafe üç nokta sekiz kilometre. Tüm verilerimiz bilgisayarımıza aktarılmaktadır.
Şu anda yer istasyonumuzdan beş kilometre uzaktayız. Camiye referans aldık.
Hesapladığımız apogee noktamız üç bin yedi yüz yirmi dört metredir. İletişim testinde veri aktarımı ise beş kilometre uzaklıktan yapılmıştır. Testimiz başarıyla gerçekleştirilmiştir.